Burada pek çok insan var ki yurt şehir dışından geldiler bu münazarayı izlemeye. Bunun için para ödediler. Dolayısıyla eğer ki bu aşamada bu toplantı iptal edilecekse paralarının da iade edilmesi gerekir. Yol parası dahil olmak üzere iade edilmesi gerekir. Dolayısıyla bu toplantı iptal edilmeyecektir ve bu zevzeklerin konuşmasına bu noktadan itibaren izin vermememiz gerekiyor arkadaşlar.
Di, dini bütün bir Müslüman olarak Sevan Bey'in bütün görüşlerini bildiğim halde kendisini dinlemek için geldim. Bursa'dan geldim ve kendisine söylüyorum. Ha, Hazreti Muhammed hakkındaki görüşlerini de biliyorum, her şeyini biliyorum. Fakat fikrini dinlemek için buraya geldim. Bursa'dan geldim. Ma eğer, eğer benim buraya
Barış hocamızın, danışman hocamızın felsefe bölümü, bölümünden ve felsefe topluluğumuzun danışman hocasının bir açıklaması olacak.
İyi günler. Yaşanan bütün karışıklıktan dolayı ve bu oturumun yapılamamasından dolayı çok özür dilerim hepinizden. Ben felsefe topluluğunun danışmanıyım. Ee, az önce yaşanan tatsızlıklar ortalıkta bir e, fiziksel e, karmaşa çıkması ve can güvenliğini tehdide, tehdit altına alabilecek olayların çıkması olasılığını doğurdu. Bunu Sevan Bey'e e, ifade ettiğimizde gene de kalacağını söyledi kendisi. E, ben e, sağduyunun sizin, sizlerin onu dinlemek için buraya gelmiş olmanıza rağmen e, güvenlik e, endişesi nedeniyle oturumun var. Güvenlik endişesi var. Ayrıca, ayrıca, dinleyin, ayrıca burada bu arkadaşa bıçak çekildi. Ayrıca, ayrıca burada, burada kadın topluluklarından bir arkadaş haklı bir şey söyledi. Sosyoekonomik alanda, akademik ortamlarda e, azınlıklara, kadınlara, ezilen kısımlara karşı e, söylem üretenlerden ziyade başkalarına daha çok alan açılması gerektiğine dair. Bunun üzerine düşünülmesi gerekirken Sevan Bey burada kadınlara küfrettiğinde,
Haklılaştırılamaz.
erkek egemen bir söylem uyguladığında, erkek egemen bir söylem uyguladığında hepiniz alkışlıyorsunuz ve tam da Ben bir kadınım.
Zorbalığa boyun eğecek miyiz, eğmeyecek miyiz? Zorbalığa boyun eğecek miyiz, eğmeyecek miyiz? Bütün mesele bundan ibarettir. Başka bir mesele ben tanımıyorum. Bugünkü toplantının konusu, konusu kadın hakları değildir. Kadın hakları konusu da memnuniyetle konuşurum, başka ortamda konuşurum. Söyleyecek pek çok şeyim vardır o konuda da. Bu terbiyesizlerden çok daha fazlasını konuşurum.